Arkadaşlar Teknoloji Ekranı'nın bugünkü arkadaşlar videosunda ev telefonu incelemesi yapıyoruz arkadaşlar. Telefonun, e, ev telefonunun modeli arkadaşlar C D e, yüz kırk modeli arkadaşlar. Bu Philips markasının e, gerçekten güzel bir model arkadaşlar. E, daha önce arkadaşlar e, Philips markasının arkadaşlar e, hem saat hem de arkadaşlar e, hem saat hem de radyo olan modelini incelemiş arkadaşlar. Bu videoda e, gerçekten çok sevmiş arkadaşlar. E, şimdi neden bunu inceliyorsun diye e, sorarsanız arkadaşlar. Ve de bu arada abonemiz hızlıca artıyor. Ve yirmi beş bin altı yüz izlenmeye de geçtik. Neden arkadaşlar bu videoyu çeker, e, çek, e, dinlerseniz arkadaşlar. E, bizim arkadaşlar biliyorsunuz yorumlar kısmını kapattık arkadaşlar. Ve tartışma kısmında hangi ürünün incelemesi e, gelsin diye bir, e, bir yazı paylaşmıştım arkadaşlar. O videonun altına da geldi. E, sonra ben sildim tabii arkadaşlar. Mesela o geldi ürünler mesela, arkadaşlar mesela bu ev telefonu e, incele yorum geldikten sonra arkadaşlar ben e, onu o yorumu siliyorum arkadaşlar. E, yani o yorumu sildikten sonra arkadaşlar hep yeni hani hep yeni hep yeni ürün incelemelerine e, e, daha da fazla e, video e, çekebilmek için arkadaşlar. E, arkadaşlar e, şimdi e, internet sitemizi biliyorsunuz arkadaşlar. E, teknoloji e, ekran internet sitemiz arkadaşlar bir de e, bir kısmı var. Orada arkadaşlar bize e, mailinizi atıp e, hangi ürünlerin incelemesini istediğimiz falan arkadaşlar oradan da yazabiliyorsunuz. Oradan da yazan arkadaşlar oldu. E, oradan da arkadaşlar e, sildik ve e, en fazla arkadaşlar da e, gelen şey ev telefonu inceler misin diye, yani Philips'in modelini inceler misin? E, neden bilmiyorum en fazla bir geldi ama belki merak eden bir model olabilir. E, bu arkadaşlar bizim e, önceden evde e, kullandığımız bir modeldi bu. Ama ondan sonra arkadaşlar internet e, paketiyle e, bizim ev telefonu e, paketi birdi arkadaşlar. Ama ondan sonra e, biz tek internet paketi yapmıştık arkadaşlar. E, o yüzden ev telefonu şu an model kullanmıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar gerçekten güzel bir e, Philips'in ürünü arkadaşlar biliyorsunuz. Bunu tabii ki de kablo ile beraber e, internet e, bağlantısı arkadaşlar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. E, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi arkadaşlar hangi videoyu incelememizi istiyorsanız arkadaşlar onu e, yorum arkasına yazarsınız arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle bir daha çekim yapayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak arkadaşlar bize destek verebilirsiniz. Evet.